İşte Arda ile oyun zamanı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <clears throat> evimize tarla yapacağız. Arkadaşlar bu ev nereden çıktı diyebilirsiniz. Video dışında ben bu evimizi yaptım. Bir an yani kulübemizi yaptım arkadaşlar. İçini size bir gezdireyim. Gelin hep birlikte görelim. İki tane şeyli. Arkadaşlar küçüktü biraz kulübe, zıplayamıyorduk. Şöyle yapamıyorduk. Yani çok bayağı büyüttüm yani. Böyle bir yatağımız var sarı. Parkelendirdim toprağı. Sandığımızda gereksiz eşyalarımız var. Tabi bir de yedek huş tahtamız var. Fırınımız var. Başka crafting table'ımız var. Öyle küçük bir kulübe. Arkadaşlar şimdilik bir uyuyalım. Hadi bakalım. Bugün denizi biraz toprakla kaplayıp <clears throat> tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evimizden çıktık. Hemen başlayalım. Kazmaya şurayı. Şöyle. Arkadaşlar bu, bu kadar bize yeter. Yeter de artar. Şimdi şu içtekileri de alalım. Tamam. Şimdi şu denizi, yani şuraları çok hafif ama arkadaşlar. Diğer bölümler tamamını kaplayabiliriz. Tabii isterseniz. Arkadaşlar toprağımızı alıyoruz. kırk yedi tane idealdir. Şimdi arkadaşlar toprakları dikiyoruz şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Ama kusura bakmayın. Evet, böyle böyle. Şöyle. Bir maden bulup demir kazmak istiyorum içinden almak ve demirle kova yapabiliriz. Hem <clears throat> tarlamızı havadan su, suyla daha iyi oluyor biliyorsunuz. Son iki tane arkadaşlar. Ve bitti. Hadi hemen hemen kazalım. Arkadaşlar ağaçları keselim ilk bir. Baltamız da yaraya gelmiş, bitirecek. Yani bu ağaçları kestikten sonra büyük ihtimalle. Tamam, birincisi. İkincisi. Şuradan keselim. Hemen. Arkadaşlar tarlamızda <clears throat> bir şeyler bulabiliriz. Yani şu an tohum, yani buğday yetiştireceğim. Yani buğdaylarla da şu o denizi, yani denizi şey kaplayıp çitlerde hayvan şey yapmayı düşünüyorum. Buğdaylarla hem hayvanları biz kendimize çekebiliriz. Onlarla besleyip çiftleştirebiliriz. Konuşamadım, özür dilerim. on yedi toprak. Daha çok az toprağımız var. Bir stek değil, iki stek lazım oluyor arkadaşlar. Yani kısacası yüz yirmi sekiz tane. Biraz hızlı olmam lazım çünkü sizi bekletmeyi istemiyorum. kırk iki, kırk şu an güzel. Elmalar da düşmüş arkadaşlar. O elmaları da toplarım. Altın elma da yapabiliriz. İlerideki bölümde madenlere giderek altın bulursak.
Altın elma güzel olur. Golden Apple. Mesela Golden Apple yani büyülü elma. Altın ve büyülü elma. Bir stack oldu arkadaşlar. Hemen elmalarımızı toplayalım. Tamam. İki stack alacağım buradan. O küreğimiz kırıldı hemen. Şu toprakları toplayıp yeni bir kürek yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Şuradan hemen. Ben tarif kitabından daha pratik oluyor arkadaşlar. Normalde kürek yapmayı da bilmiyor değilim. Öyle de diyebilirsiniz. Tarif kitabı daha basit. Hep basit, basite kaçmayı severiz biz. İnsan. Evet. Bir buçuk stack diyebiliriz buna. Hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, topraklarımızı hala şey yapıyoruz. yirmi altı tane toprağımız kaldı. Hadi bakalım. Tarla zaten çok büyük olmayacak ama biraz daha topraklandırayım. Diğer bölümde de her yeri yapacağım. Şöyle. Yani biraz daha lazım ya. Evet. Lazım derken biraz daha şey yapmamız lazım. Topraklandırmamız lazım. Ama az, çok değil yani. Şurayı. Şuradan. Bir stek. Arkadaşlar otuz sekiz tane toprağımız bitti. Şimdi altmış dörtlü toprağımıza geçtik. altmış dörtlü toprağımız da yavaş yavaş tükeniyor arkadaşlar. Tarım. Tarımla ilgili bir şeyler yapacağız. Buğday ekeceğiz söylediğimiz gibi. Karpuz da ekebiliriz. Ekmek yapacağız buğdaylardan. üç buğday bir ekmek. Ve yememizi sağlayacak yani. Bu balıklar da ölecek herhalde arkadaşlar. Ama mecburum. Yani toprakla kat, kaplamam lazım. Hem arkadaşlar balık beyni de hafıza için önemlidir. Balık da bol bol yiyin. Yanlışlıkla envantere girdim. Evet arkadaşlar, tarım için burası ideal. Evin arkasına yapacağız tarım alanımızı. İlk bir şey yapalım. Adını şu an unuttum. Ka- çapa. Çapa olması lazım. İsmini unuttum bir dakika. Fırına değil, crafting table'a. Tahta çapa, aynen. Çapa. Taş yapalım ya. Aynen, taş. Taşımız da fazla. Bir dakika arkadaşlar, hemen envanterimi düzenleyeyim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ise çapayla şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Yeter bu kadar.
Şöyle tohumumuz çok yok, o yüzden şimdilik küçük yapıyorum. Ama video dışında ben büyüteceğim onları. Biraz tohum da toplayalım. Hem en önemli şeylerden biri o da. Çapayla, kılıçla toplayalım. Birinden bile çıkmadı. Heh, çıktı. Tohumumuz çok az. Yani biz büyük bir tarla yapacağız. Yani orta boş ya da küçük. Ama tarla yapacağız. O yüzden tarla içinde tohum, tohum lazım. Tohumlar buğday olacak. Evi kaybetmeyeyim. Kaybetmem. Pardon. <clears throat> Evet, tohumlarımız çıkıyor. Ve akşam oluyor yavaş yavaş, eve dönmek istiyorum. Bir tane daha çıksın döneceğim. Hadi ama. Hiç çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Hadi şunu da deneyeyim. Yok. Çıkmıyor arkadaşlar, evi gördüm. Gelirken de şunları yapalım. Hiç çıkmıyor neredeyse arkadaşlar. Sabahtan beri yapıyorum. iki üç tane çıktı. Yok. Olmuyor. Şuralarda bir bakalım. Yok arkadaşlar. Biz evimize girip uyuyalım. Şimdilik. Arkadaşlar sabah oldu. Yeni bir güne hazırız. Hemen. Evet arkadaşlar, tohumlar üzerimdeydi. Hemen bunlar toprak olmuş. Zaten toprak olmasını bekliyorum. bir, iki, üç, beş. Tamam, beş, beş, beş yapacağız. Bizim sadece sadece şu an beşlik yani arkadaşlar. Bunlar zaten toprak olsun. Sadece küçük yapacağım burayı. Güzel. Oh. Tamam arkadaşlar, şimdi beş tane değil mi? Bana bir kova lazım. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bizim şu an kovamız olmadığı için denizin yanına yapalım ki solmasınlar. Solmasın ya da ölmesinler. iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, böyle. Kır kır kır. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Bunların büyüme aşaması biraz sabırlı olacak arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar kulübemizi yaptık. İlerleyen Bölümlerde kulübe, kulübemizi büyüteceğiz ya da başka bir ev yap, yapabiliriz. Arkadaşlar işte yedek tahtamız var. Şöyle huş kütüğü var. Arkadaşlar biraz daha ağaç kes ke keselim. Ağaçlarımızı kestikten sonra videomuzu bitirelim. Buradaki ağaçları keseceğim şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, birincisi. İkincisi. Üç. Dört. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz burada <clears throat> son buluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bana tavsiyeler verebilirsiniz. Devamını beğenirseniz gelecek devamı arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde bakalım neler yapacağız. Sabırsızlıkla bekleyin.